Bize yine tuvalet eğitimi veriyoruz. Buradaki dışkı yine Herkül'ümün dışkısı. Bir iki parçada önceki idrarından kalan. Oradaki idrar da maalesef Zeyna'mızın. Dur, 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 dur bakalım, hadi bakalım kızım. Vallahi e, Herkül önceden daha çok kaçıyordu ama artık bu kumdan kaçmıyor. Bakalım. Bir daha söyleyeyim. Buradaki o şey dışkı Herkül'ün önceki başka bir yere yaptığı şey. İşte oraya koydum. Peçete de yine e, benim halının üstüne işedi. Ben o ben onu sildim. İşte idrarının kokusu orada. Buradaki o yani idrarda Zeyna yaptı. Hadi gülüm, hadi bir tane. Hadi aşkım. Ya gülüm benim. Herkes çoluğunu çocuğunu, çoluğuna çocuğuna ya tuvalet eğitim veriyor. Ben de ben de sana tuvalet eğitimi vereceğim diye uğraşıyorum. Ne olursun ya. Hadi ama gülüm. Ne olur bir tanem ya. Hadi ya. Hı. Bir kafes siparişi verdim. Fakat kafes hala gelmedi arkadaşlar. Bir tanem ne, ne olursun gülüm. Bak yaşıtlarım çoluğuna çocuğuna hatta ya torununa bile ya tuvalet eğitim veriyor. Bak ben sana vereceğim diye uğ- uğraşıyorum işte bir tane. Hadi bir tanem benim. Hadi benim gülüm. Hadi benim aşkım. Hadi. Hadi yakışıklım. Bak sana yaş mama alacağım. Söz. Hadi. Sana bir yaş mama alacağım. Önceden, önceden bir kumun üstüne koyduğun zaman şey yapardı. Ay, çığlık atardı. O- Olsun, olsun, olsun. Daha daha ileri, daha daha iyiye gidiyoruz. Oy, oy bir tanem benim. Gurluyor bir de ya sıpa. Evet, bu peçetede önceki e, o, o peçetede halının üstüne yaptığı idrarı sildim ki ona, ona işte kokusu geçsin diye. Hadi bakalım gel. Bir kere daha bir çıkalım. Hadi bakalım. Lan ısırma. Hadi. Hadi bakayım. Bak gel kazı. Hadi. <laughs> Dur bir gülüm. Gülüm. Lan ısırma. Ya oynuyor. <laughs> Lan tuvalet eğitimi. <laughs> Lan, <laughs> Lan ısırma. Hadi gülüm. Gurluyor yani e, şey eskisi gibi şey yapmıyor. Ha korkmuyor. Bu yani iyi bir şey işte yine hiç olmazsa. Tamam tamam. Biraz dur. Kur sesine bakın. Pancar, pancar ya motoru gibi. La gülüm karnın şiş ya kakan var bir tanem ne olursun. Ya bak bak insan gibi bak konuşuyorum bak. Bak burası senin ya tuvaletin. Benim halım ve omuzum değil. Omzumun üstüne bile mıştım bir tanem ya. Ne, ne olursun ya. <laughs> La şebeklik yapma la hadi la. Ya hadi gülüm.
Koca kafa bir git oradan. Koca kafa bir git oradan bak. Çocuğun dikkatini bak çekiyorsun. La bir dakika dur gülüm. Şşt, çekil oradan. Çek, çekil oradan mı? Ver şu, getir minderi geri. O hani şey vardır ya. E, çocuğuna şey atar, e, terlik atar, sonra da getir geri der o terli. Minder aldım. Hadi gülüm. Hadi bir tanem. Ya ne miyik gülüm, ne olursun hadi ya tuvaletini yap da gidelim ne olursun ya. Ya gözüm seninle vallahi billahi halının üstüne mıçacaksın diye. Ya şu kanepenin üstüne ya mıçacaksın diye korkuyorum la. Hadi gülüm, hadi bir tane. Bak karnını da ovuşturuyorum, daha ne yapayım senin tosbağa. Oy. Bunun içinde Herkül'ün kakasının ve de idrarının ya kokusu var arkadaşlar. Ve de pis değil bakın. Koca bir kap, kapta bir tane dışkısı var. Orada da idrarını sildiğim bir peçete var. Ki ya kokusu geçsin diye. Gülüm. La <laughs> elimi ısırma gülüm hadi. Bir çişini yap da bir gidelim ya. Ne olursun gülüm. Önceden bu kumun üstüne ya üstüne ya koyduğum zaman bağırırdı, çığlık atardı, sanki şey yapıyormuşuz gibi. Yani şey kesiyormuşuz gibi. Bak. Oy kurban olduğum böyle el, böyle eliyle eliyle de bir hareket yapıyor. Hadi of benim la karnın şişti gülüm ya, kakam var bir tane. Hadi. Ne olursun, ne olursun. Hadi. Oy. Bak bir tanem, sen kedisin. Anlatabildim mi? Kediler kuma tuvaletini işte yaparlar. Kedisin sen. Ya bak üç haftalık ya üç haftalık ya kediler bile gidip gidip ya tuvalete yapıyorlardı. Aman okuma yapıyorlardı işte ya bir tane. Sen oldun iki buçuk aylık oldun. Koskocaman şey şey oldun, adam oldun sen. <laughs> La dur oynama, şebeklik yapma. Lan. <laughs> Hiç elimi yalama gülüm hadi. Lan. Hadi gülüm bir tuvaletini yaptık yaptık gidelim ne olursun ya. La başında bekliyorum ben senin ya, hadi ya. Bak kedisin sen bir tanem, kedisin. Kediler tuvaletine kuma yaparlar. Kedisin sen aşkım. La gurluyorsun da niye? <laughs> Nereye kaçıyorsun? Hadi bir kere daha. Ne olursun bir tane. Hadi gülüm. Hadi canım benim. Hadi, hadi benim her şeyim. Bak.
<laughs> La bir dur, elime sarılma. Ne olursun bir tane. Gülüm hadi aşkım. La karnına bile masaj yaptım yahu. Hadi bak. Ne olursun bir tane. Bak yaş mama alacağım sana. Hadi canımın içi. Hadi aşkım ne olursun gülüm. Oy oy. Aşkım ben ne yapayım ben sana ya bir tanem ya. Hı. He bir tanem. Bakın bu yerdeki o, o sarılık da Herkül'ün marifeti. Hadi bakalım bir daha yapalım. Hadi bakalım gülüm. Hadi al. Al. İdrarın seni al. La senin idrarını bile elliyorum. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Gülüm, gülüm, gülüm. Daha ne yapayım? Bir tane. Ay, ay. Evet, e, Herkül'e tekrardan tuvaleti denetiyorum. Şimdi buradaki kaka Herkül'ün o halının üstüne yaptığı şey. İşte onu oraya koydum. Oradaki peçete de yine halının üstüne işedi. İşte onu sildim. Oraya kokusu geçsin diye koydum. Buradaki sarı, sarılığı da Zeyna'mız yaptı. Hadi gülüm. Hadi bir tanem bak. Bir tanem benim yaşıtlarım kendi çocuklarına tuvalet eğitimi, eğitimi veriyor. Ya da kendi torunlarına. Ben sana tuvalet eğitimi veriyorum. Lütfen. İşer misin? Ya da mıçar mısın? Lütfen canım benim. Hadi bir tanem. İşe ya da mış lütfen. Hadi gülüm. Bak benim yaşıtlarım kendi çocuklarını öğretirken bak ben sana öğretiyorum. Hadi gülüm. Ya bir kedimiz vallahi işiyor mu lan? Vallahi işiyor. Aha. İşiyor mu lan?
Bakayım. İşedi mi lan? İşedi mi kız? <laughs> Gülüm benim işi, işedi mi lan? Vallahi işedi. Aha. Buraya işedi. Seni yerim la ben. Arkadaş bir kedi işedi diye nasıl seviniyorum. Aferin gülüm, gülüm benim ama bir şeyi kaçırdık. Kaka yapman lazım. Lütfen kakanı yapar mısın? Ha canım benim. Çünkü sabahtan beri yapmadın. Yine gelip halının üstüne ya da benim omzuma mıçacaksın. Lütfen. Evet. Bak bakayım. Evet şuraya arkadaşlar bakın. Oraya üç beş damla idrarını yaptı ama hala ya kakasını yapmadı ama olsun. Bu da bir başlangıçtır. Şimdi benim be, benim benim bu Herkülüm önceden bu kumdan çok korkardı. Ama şimdi üstünde ha duruyor. Daha emin emin olayım bakayım. Evet, işemiş. <laughs> Allah canını almasın lan. Şimdi de oraya bir kakanı yapmanı istiyorum lütfen. Çünkü sen sabahtan beri kaka yapmadın. Arkadaş ya yaşıt bak. Bir tane Herkülüm. Lütfen gülüm benim. Hiç şebeklik yapma. Hiç şebeklik yapma ne olursun. Hadi mıç artık bir tane. Ne, ne olursun ya. Ya yaşıtlarım kendi çocuklarına ya tuvalet eğitimi veriyor. Ne olursun ben sana veriyorum ya. Sen kedisin. Kedi dediğin kuma yapar. Değil mi bir tane? Hadi bir tane. Bir daha. La bir de guruluyor bir de utanmadan. Gülüm hadi bir tane. Kakanı yap bir tanem. Hadi ne olursun. Bak idrarını yaptın, çok teşekkür ediyorum. Arkadaş kedi işediği için ben teşekkür ediyorum ya. Ama ya kakanı da yapman lazım. Çünkü sen sabahtan beri sen kaka yapmadın. Bir tane. Vallahi arkadaşlar her şeyi denedim ya. Her şeyi ya. Her şeyi. Kendi kokusunu alırsın diye bakın işte oraya şeyini koydum. Hadi bir tane. Ama yine de yine, yine iyi. Yani çünkü önceden en ufak bir kumun üstüne koymak istediğim zaman ba- bağırıyordu. Hadi bir tane. Ne olursun hadi. Sen kedisin yahu. Bak insan gibi bak konuşuyorum bak seninle. İnsan gibi. Kediler kuma mıçar. Lütfen. Mıçar mısın? Ay baylazam. Ay baylazam. Lütfen mıç. Lütfen. Oy. <laughs> Na, oyna, oynamıyor. Dur bir dakika. Buradaki o gazete kağıdı da onun idrarının şeyi, onda da o kokusu var. Hadi bir tane. Ne olursun bir tane. Ne olursun hadi. Mıç. Hadi aşkım. Ya ne olursun ya. Sen kedisin gülüm benim ya. Senin... Ay baylazam. Ay baylazam. Ya canım benim sen kedisin ne olursun mıç. Of. Hadi bir tane. Ne olursun gül, gülüm benim hadi. La bir de guruluyor bir de sanki çok sanki çok çok mutluymuş gibi. Bir tane. Of, of. İdrarını yaptırdık ama. Heh. Mıçmıyor arkadaş ya. Ama buna şükür.
Evet, şimdi ee, şöyle söyleyeyim. Ben Herkül'e altı farklı kum kullandım. Sadece bu silikona yaptı. Ama birçok kişi onu kullanmamamı söylediği için, ama yine de ben yavaş yavaş alıştırmak için e, bu kristal kumun içine sizin söylediğiniz, kurban olurum sana, nasıl da kapatmaya çalışıyor, kurban olurum ben sana gülüm. E, öteki söylediğiniz o ince taneli kumdan koydum. Evet, onu da kullandı. Bir iki gün daha böyle bir hareket edelim. Ondan sonra tamamen ince kuma geçeceğim. Ama hala inadına bir kaka yapmıyor ya. Senin kurban olurum. Olmayan kollarıyla bir de örtmeye çalışıyor benim gülüm. Ben örterim bir tanem, gel. Bir tanem, tamam. İnsan hadi, ben örterim. Ben örterim aşkım. Ben senin olmayan kolların olacağım ya dedim ya işte ben sana. Ağzına mı kaçtı ne? <laughs> Sattırayım benim. Çık. Aferin gülüm.